Sayın bayanlar baylar merhaba. Sayın olmayan bayanlar baylar sizlere de merhaba. Bindiği dalı kesenler, öksürüğe göre esenler, çabuk kırılıp küsenler hepinize merhaba. Evet, insan sarrafı başladı. Buyurun Serhat Bey.
Çok iyi açılış yaptı. <laughs> Ben de niye açılış yaptı adam anlamıyorum.
<laughs> Estağfurullah.
Arkadaşlar tekrar merhaba, ben de merhaba diyeyim size. İnsan Sarrafı'nın yeni bir bölümüyle yine karşınızdayız. Ben Serhat.
Ben Mithat.
Ve konuğumuz Evren'le.
Ben Deniz Evren.
Evren'le birlikte yeni bir bölüme başlıyoruz. 3 soru soruyoruz. Evren bize soruyor daha doğrusu. Kendisi hakkında biz tahminde bulunuyoruz. Evren ona göre cevap verecek bize. Kısaca ilk önce Evren'i bir tanıyalım ama çok az bilgi alacağız.
İsmim Evren, soy ismim Ercan. Zannedersem 40 yaşındayım şu an.
Hep ilgimi çekmiştir hem ismi hem soy ismi isim olan insanlar.
Hmm.
Evren Ercan.
İlginç.
Değil mi? Garip yani.
İkisini de kullanabilir değil mi?
Aynen.
Tabii.
Doğru.
Evren Ercan. Serhat Talay. Mesela sana Talay diyemem ben.
Yo diyorlar.
Talay ne demek?
Büyük su birikintisi, deniz, okyanus anlamına geliyormuş.
Oo, iyiymiş.
Senin?
Subaşı.
Subaşı.
Ben çok eski Selçuklulardan bu yana gelen bir su ismim var.
Akrabalık var mı Şeyma?
Yok. Şeyma Subaşı vesaireyle
Ha.
Aa harbiden ha.
akrabalığımız yok.
Şeyma Subaşı aynı söylüyor.
Yok yok. Akrabalığımız yok.
Yok mu?
Yok.
Bir şey saklıyormuş gibisin.
<laughs> Niye saklayayım ya?
Akrabayız ama yani söylemek istemiyorum dermiş gibisi ya.
Hayır, Şeyma Subaşı'yla uzaktan yakından bir bildiğim kadarıyla bir akrabalığımız yok.
Başlayalım mı? Hazırsanız, soracağınız herhangi bir soru yoksa.
Başlayalım. Ne yapıyoruz şimdi? Soru çekiyorum.
Bir soru çekiyorsun.
Haydi bismillah.
Belki cevaplamak istemezsen es geçebilirsin onu.
Karıştır şöyle.
Ben mi cevaplayacağım ki?
Yani tabii cevabını sen vereceksin ama bizim yorumumuz sonrasında cevap vereceksin.
Hmm.
Soruyu es geçebilirsin demek istedi. Ben Türkçe mealini söyleyeyim.
Evet. Mithat benim sözlüğüm.
Mealciyim.
Haftanın en çok hangi günü seversiniz? Yani bu size çok destek olacak bir soru değil bence.
Bence de geçelim onu.
Atıyorum.
Kim yazdı lan?
Yalnız soruyu nasıl gömdü ya?
Ya onu bir yazan bir adam var ya,
<laughs> Yemin ederim o kadar.
Ya haftanın her günü
uğraştı.
Hocam cep telefonunuzdan mı çekiyorsunuz?
güzeldir baba.
Evet.
Bravo. Adam.
Eğer geçmişte yaşamış bir liderle tanışma şansınız olsaydı bu kişi kim olurdu?
Yapıştır.
Hadi bakalım.
Yapıştırıyorum, Atatürk olurdu.
O %100 zaten canım.
Ondan başka Atatürk konu dışı.
Geçmişten başka birisi o zaman. Niye konu dışı yani Atatürk işte, Allah Allah benim.
Abi Atatürk yani.
Yani şimdi bir şey söyleyeceğim yani vatanını milletini seven her Türk genci.
Atatürk'ü de sever, eyvallah.
Atatürk diyecek ya zaten.
Yani
Tamam. Başka birisi.
Bir de Atatürk.
nasıl tanıyabilirsin buradan, nasıl bir analiz yapabilirsin yani? Ben Atatürkçü bir Türk genciyim yani.
Yani.
Eyvallah, ben de öyleyim. Ben onun için Atatürk'ü seçerdim dedim.
Tamam.
O zaman.
Başka kim? İkinci.
Ya şöyle söyleyeyim bak, sen Atatürk dedin, ben Atatürk dedim, o da evet Atatürk dedi.
O zaten sabit.
Bitti. Ne anladım bundan?
Tamam, yeni soruyu çekelim.
Hayır abi bak.
<laughs> Hayır, çekme çekme.
<laughs> Başka birisi bence o zaman...
Başka bir şey söyle.
Mesela şöyle bir bak bana.
Tamam bakıyorum bak.
Yani şu tip, şu şahsiyet Atatürk haricinde başka kimle tanışmak isterdi?
Tanışmak isterdim.
Abi kimle?
Kim mesela yani?
Kiminle tanışmak isterdi? Çok bence...
Tarihi bir şahsiyet olacak.
Ya illa tarihi böyle bir lider olmasına gerek var mı yani?
Tabii canım ben... Değil bence geçmişinden, sülalenden...
Ben belki Rus Çariçesi Katarina ile tanışmak istiyorum yani müsüz.
Oo.
Aa, güzel.
Katerina.
Kleopatra ile tanışmak istiyorum belki.
Kleopatra.
Biraz aç abi biraz yani algıyı.
Belkiler bayağı şey yaptı yani.
Sen böyle nasıl tanıyacaksın beni, ben onu anlamadım yani.
Bence sen belki de hiç öyle tarihi şahsiyet değil, böyle geçmişinden, ailenden, büyüklerinden biriyle tanışmak isteyebilirdin. Onu tanımak, onunla konuşmak isteyebilirdin.
Tamam, not al baba.
Nasıl?
Not al.
Niye not alıyorum ya? Benim kafamda yeterince yer var.
Unutma, sen unutursan ben unuturum.
Yok yok unutmam.
Aa, <clears throat> tarihi bir kişilikle birlikte olmak isterdin.
Geçmişi.
Geçmişten tabii ki tarihi olacak. Yani bir bilim adamı veya bir eğlence sektöründen birisiyle değil de böyle Kazıklı Voyvoda diye isim var.
Kazıklı Voyvoda.
Ha? Yani tarihe böyle damgasını vurmuş bir şahsiyetle tanışmak isterdim diye.
Evet. Drakula'dır biliyorsun değil mi o aslında?
Öyle derler.
Drakula öyle derler evet.
Öyle derler ama alakası yoktur.
Drakula Kazıklı Voyvoda'dır. Alakası yok değil ya canım.
O mu?
O da Tabii canım.
Ciddi misin? Aa!
Tabii. Fatih Sultan Mehmet zamanında yaşamış. Bayağı onlar tabii onlar beraber eğitim almışlardır vesaire.
Drakula, Kazıklı Voyvoda mı?
Tarih bilgim çok vardır. Araştırma çok yapıyorum zira. Evet.
Osmanlı Sarayı'nda büyümüş değil mi?
Hayır, Osmanlı Sarayı'nda Fatih Sultan Mehmet ve o bir eğitim almışlar. Sonra mektuplaşmışlar falan. Aralarına kara kediler girmiş, düşman olmuşlar.
Peki bir şey söyleyeceğim yani nereden bu kanıya vardınız abi? Yani kana susamış bir halim mi var yani, öyle mi duruyorum şu an?
Adamı niye kazıklı? Aynen ben de.
Kana susamışlık değil ya. O Kazıklı Voyvoda illa kana susamış birisi anlamında söylemedim ben onu. Vurdu mu ses getiren bir karakter olmasını istersin gibi geldi bana.
İlginç.
Bence yani bu yorumlardan
Bilmiyorum, sonra artık.
Yok şu an söyleyeceksin.
Ha şu an söyleyecek
Şu
söylemen lazım.
miyim?
an söyleyeceğim.
Ha.
Ben yorum yapıyorum.
Mesela evet senin dediğin doğru veya senin dediğin yanlış gibi bir şey söyle.
Yani Kazıklı Voyvoda ilginç tabii yani.
Veya ikisi de değil.
Ama üst sıralarda olmazdı herhalde.
Olmaz mı?
Yok, olmazdı.
Kleopatra tarzı falan mı?
Yani Kleopatra'yı bile tercih ederdim yani.
Ha.
Tabii ki.
Tamam.
Birlikte süt banyosu falan.
Tabii ki, tabii ki.
Birlikte
Eşek sütü mü?
Tabii ki.
bilemiyorum ne sütü oldu.
Eşek sütü makbuldür çünkü güzelleştirir.
Keçi sütünden çok güzel peynir oluyor, onu biliyorum.
Bilmiyorum eşek.
Yani deve sütü olurdu herhalde yani.
Deve sütünde
Cleo.
Kleopatra.
Deve sütü Cleo.
Devam ediyor muyuz?
Evet, evet abi yeni soruyu çekelim.
Cleo.
Bakalım. Vücudunuzun en çok sevdiğiniz bölgesi.
<laughs>
Şimdi evet siz buyurun bu sefer.
Va uzun boyluyum ya.
Hmm.
Öyle söyleyeyim yani.
Ben yani şimdi şu analiz yapmak zorundayız değil mi? Bakıyoruz yani neresini daha çok. İnsanlar beğendikleri yeri açıp göstermeyi severler. Mesela dövmesi olanlar kısa kol giyerler vesaire. Bir analiz yapıyorum biliyorsun. Açtığın bir yerinde yok çok fazla. Gözlerini seviyor olabilir.
Hmm.
Gözlerinin rengi falan hoş olabilir. Çünkü nere mi diye böyle bir gözünü şey yap. Bu arada ben şöyle bir yakın çekebiliyor muyuz hocam? Bakın göz.
Çevirebiliyorum. Bu ayrıntıyı gereksiz belki de atarız, bilmiyorum. Buyurun. <laughs> Ben gözleri dedim.
Peki abi.
Yani göz rengimi çok böyle ilgi çekici olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Gözleri. Ya bence de değil de ben sen öyle düşünüyorsun.
Yani o yüzden ben kendim şahsım olarak da öyle düşünmüyorum. Bildiğin ela bir göz yani. Ha bazen böyle güneşte falan gözüm yaşarınca yeşil oluyor.
Eyvallah.
Ayrı tabii de.
Yeşil evet.
Boyu daha iyi gibi sanki.
Boy.
Aynen.
Boyunu seviyorsun.
Aynen burada tıkladım baba. Aynen.
Anladım.
Boy dedi sadece.
Boyunu seviyor.
Eğer yalnız kalırsanız ilk olarak aklınıza kim ya da ne gelir?
Kendin gelirsin.
Oba.
Kendim mi?
Kendisi gelir. Kendiyle alakalı düşünür.
Yalnız kalırsam ilk aklıma kendim gelecek.
Evet, yalnız kendini düşünürsün. Kendinle alakalı hayatta verdiğin kararlar, onları bir muhakemesini yaparsın. Kendinle alakalı, kendinle ilgili şeyler düşünürsün. Kendin gelir.
Bir şans daha vereyim bence ben sana ya.
Ben söyleyeyim abi. Boşver, niye şans veriyorsun abicim ya?
Vermeyeyim değil mi?
Verme canım ya. Kendi insan niye yalnız kaldı kendine gelir ya? Ya kendi niye?
Kendi kendini düşünür. Kendi hayatını düşünür.
Hayır abi.
Niye? Narsist miyim ben ya?
Bence hangi ruh halinde olduğuna bağlı o esnada mesela eski yavukluğun falan gelebilir. Kız arkadaş gelebilir. Yolda gördüğün bir hatun gelebilir. Niyeyse benim aklıma bir karşı cins gelir gibi geldi.
Yalnız kaldığımda aklıma ilk kim ya da ne gelir?
İşte hem kimle hem ne gelir kısmını birleştirip
Benim söylediğim mantıklı gelmeye başladı değil mi? Ben onu alıyorum gözünden şu an.
Ya kendim haricinde her şey gelir abi.
<laughs>
Ben sana öyle söyleyeyim yani.
<laughs>
Çocuğu gelir çocuğu.
kendinle olarak yüksek. Çocuk, ha bu bilmiyorum onu. Evli misin?
Çocuk sürekli aklımda zaten. Yalnız kalmama gerek yok.
İyi de çocuğu olduğunu ne bilelim abi biz çocuğu.
Çocuğu olan birisi zaten o hep aklında kalır ya.
Nasıl sarrafsınız?
Araştırma yapsana, konuk çağırıyorsun.
<laughs> Neyini araştır, biz burada çözeceğiz seni.
Aklında hiçbir şey bilmiyorsun.
Biz
<laughs>
Bir şey diyeceğim, sarrafsınız nasıl bilmiyorsunuz? Belli göbekli bir baba yani çocuğu.
ama yüzük falan yok, baktım o yüzden.
Göbekli, evet. Yüzük bak.
İyi de evli demedim ki, çocuk var.
Yani ben modern bir babayım.
Aa, olabilir tabii.
Huu.
Bekar bir babayım ben.
Ha olur.
Bekar bir babasın.
Yani çocuk konu dışı bu zaten hep her zaman olan bir şey. O hep
Aynen.
Ben o her zaman aklımda zaten.
aklımızda yani.
Benim her zaman aklımda
Ama şu bir net yani. Kendim haricinde her şeyi düşünebilirim yani.
Tamam sen ben net. Tamam.
Yolda gördüğüm bir kızı düşünebilirim, iş düşünebilirim, her şeyi düşünebilirim ama kendimi düşünmem ben.
<laughs> İşte kendinle alakalı ama düşün. Yani kendinle alakalı bir şey.
Ama kendim ben değilim yani. Ben kendimi niye düşüneceğim zaten?
Anladım. Tamam.
Kumandayı naylonla kaplar mıyım?
Kaplamazsın. <laughs> Ben artık gider yapıyorum ya.
Yani kaplanmış bir evde üşümüşsündür lan.
<laughs>
Büyümüşsündür de şu anda kaplamazsın ha.
Neden kumanda naylonla kaplanır? Önce onu bir anlatalım. Yani korumak için değil mi?
Yok başka ne amaçlı olabilir?
Boyası eline geçmesin diye.
Ben insan.
Efendim?
Boyası eline geçmesin.
Boyası eline geçmesin diye <laughs> gereksiz bir yorum yapıldı.
Yo yo bir açıklasa açıklasın ya. Vallahi. Geçirmesin diye.
Su geçirmesin dendi.
Aynen.
Başka?
Başka koruma işte.
Eskimesin diye olabilir.
Eskimesin. Ya zaten o tip poşet geçirilme koruma amaçlıdır. Her yerde öyledir yani.
Tamam.
Biliyorsun. Biliyorsun değil mi?
Çok çok yakınlaştık oğlum ya.
<laughs> Biz öyle <laughs> Korona değiliz ya.
Korona var lan. Korona var dedik. Korona izlemedik oğlum zaten ya.
Sen test falan yaptırdın mı? Biliyor musun korona olup olmadığını?
Efendim? Ben değilim kesin.
Yaptırdın mı test?
Hayır.
Yaptırmadım.
Ama değilim.
Ama değilsin.
Değilim.
Hissediyorsun.
Tabii.
Bu soruda da bir şey çıkacağını zannetmiyorum.
Allah. Yani ben naylonla kaplamış kumanda hiç görmedim daha önce açıkçası.
Görmedin mi?
Aa.
Yok, hiç görmedim.
Aa.
Ama hep yapılır ya.
Evet
Hakikaten
Allah Allah.
abi.
Ben hiç görmedim abi.
vallahi vardır.
Benim ailemde de yok.
Yani eskiden yapılırdı yani.
Hiç hiç görmedim.
Elini çeker misin abiciğim? Şu. Ha.
Evren biraz varlıklı bir aileden geliyor. Onlar silikon kaplama daha çok.
Bunlar olabilir.
Ay.
Altın kaplama diyelim.
Altın kaplama. Dubai'de mi büyüdünüz?
<laughs> Yani bu soru da pek işinize yarayacak gibi gelmedi bana.
<laughs> Anladım. Devam. Bir tane daha çekelim.
Bir tane daha çekiyorum.
Son.
Daha önce gördüğünüz bir şeyin resmini yapacak olsanız bu ne olurdu?
Daha önce gördüğünüz bir şeyin resmini yapacak olsanız bu ne olurdu? Bu insan neden böyle bir ihtiyaç duysun ki? Gördüğü bir şeyin resmini yapmak.
Resim yapacak olduğu zaman daha önce gördüğü bir şey yapacak. Ne olurdu?
Ya resme yeteneği olması lazım ki bence çok resim yeteneği olduğunu düşünmüyorum. Ben şöyle duruşundan anladım.
Ha, pardon.
<laughs> Yapmaz.
Sen gösterdin mi hareketi kameraya?
Şöyle duruyordu.
İşte.
Vallahi böyle duruyordu abi.
Abicim o yani doğal olarak gelişim şöyle bir koyduğum zaman.
Doğal olarak böyle bir gelişme olabilir mi ya? Bir insan doğal olarak şöyle niye durur ki?
Evet, yani kolu buraya koyduğun zaman böyle oluyor işte.
Ha, anladım.
Cevabı alalım.
Cevabım bence yapmazsın.
Bence yapmam.
Bence yaparsın abi.
Neyi yapar ama o doğa?
Yani prodüksiyonla, böyle çekimlerle alakalı bir şey varsa kreatif bir tarafın vardır. İlla ki bir şeyler çiziktirirsin. Hatta daha program başlamadan önce direkt bir şeyler çizdin direkt kağıdın üzerine.
Aynen.
Çok özür dilerim.
Bak güzel yakalamış ama bir şey
Mutlak surette.
Bir şey göstereceğim.
söyleyeceğim.
Şimdi resim diye kastettiğimiz bu mu?
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu taslak.
Çiziktirdi diyorum, bir şeyler çizdi diyor.
Taslak, bir resimden bahsediyor soruya.
Sen buradan nereye ulaşacak biliyor musun?
Bilmiyorsun işte.
Ben taslaktan bahsediyorum.
Bir de yani buna nereden baktın da önemli yani.
Nedir ya? <laughs> Ne o?
Yani daha şunu analiz edemiyorsun, beni analiz edeceksin.
Ben, analiz ben edeyim mi? Minibüs camı o. Ben fakirim ya. <laughs> Sen Mercedes limuzin falan dersin herhalde.
Tabii ya.
<laughs> Minibüsün ön camına benzemiyor mu arkadaşlar ya şu?
Sen minibüse bak. Nasıl bir minibüs o ya?
<laughs> Vallahi minibüsün ön camına benzemiyor mu?
Evin çatısı o ya.
Yani daha çok sanki teleferiğe benziyor ya.
Bak. Bak.
Teleferik mi?
Ya şu cevaptan ben var ya 3 saat analiz yaparım biliyor musun?
Teleferik dendi. Hocam? Pardon, bir hocaya soralım. O hocadır.
Hocam.
Kedi.
Kedi. Damdan dama atlayan kedi. Arkadaşlar evet, yorumlar kısmına siz burada ne görüyorsunuz onu bir yazın.
Evet.
Ben minibüsün o ön cam, ön panel olduğunu düşünüyorum. Bir teleferik dendi.
Teleferiği.
Kedi diyen oldu. Siz beyefendi?
Kuyruklu yamuk diyorum ben.
Ne? <laughs> Kuyruklu yamuk ne abi?
Kuyruklu yamuk.
Kuyruklu yamuk geometrik bir şekil.
Geometrik bir şekildir o.
Sizce burada ne var? Evren Bey ne çizdi? Evren.
Bence en ilginç cevabı konuk alın. Onu analiz edin yani.
En ilginç cevabı da konuk alacağız.
Evet, en ilginç cevabı vereni konuk alacağız.
Gelebilirse buraya.
İsterse.
Haydi bakalım.
Ya bir soru daha burada elime geçmiş.
İstemezse de.
Nasıl geçmiş bilmiyorum ama bunu da sorayım mı ya?
Al bakalım. Sor abi.
Ha.
Eğer adınızı değiştirecek olsaydınız adınızı ne olarak değiştirdiniz? Bir tahmin yapın bakayım.
Ercan.
<laughs> İlk akla gelen ne bu?
Abi yani seçenek şu. Ya özür dilerim. Evren Ercan ya. Vuracakmışsın gibi hissiyata kapıldım yemin ederim.
Ya zaten var olan ismi ben niye değiştiriyorum abi?
<laughs> Abi Evren'i Ercan yapacaksın işte.
Allah Allah. Abi sen sor Allah aşkına. Ben bu arkadaşla benim yıldızım tutmadı ha.
Yıldız çizmiş ya.
<laughs>
Valla Kleopatra'ya yürüdüğüne göre Sezar diye değiştirebilirsin gibi geliyor.
Ya.
Oo, Türkiye'de olmaz ama ya.
Sezar olur.
Türkiye'de. Sezer olabilir evet.
Ha, Sezar olur.
Sezer.
Oraya Sezar
Sen bir daha sor abi.
Alptekin diyorum ben.
diye gider.
Gerçek fikrim.
Bak şimdi kalbimi fethettin ha.
<laughs>
Alptekin olabilir.
Alptekin.
Kemal, Kemal.
Alptekin ben.
Kim vardı Alptekin? Böyle dans ediyordu.
Kemal olur.
Kimdi o? Ne Yaşar Alptekin.
<laughs> Yaşar Alptekin. <laughs>
Dansı gibi adam var.
Onun o tight'lı videosunu şuralara bir yere <laughs> koyalım videosunu ya da fotoğrafını.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sonradan ak yolunu seçti ama.
Evet. Böyle pembe tight, kısa tişört şuradan. Göbeği açık.
Yani Alptekin olmazdı. Yani yine sıçtım. Yani onu söyleyeyim.
Tamam.
Alptekin olmazdı.
Tamam.
Mustafa olur, Kemal olur.
Hocam bu sıçtın kelimelerine bir koyacak mıyız?
Niye?
Hocam?
Yok.
Tamam.
Gerek yok canım.
Yani imkanınız yoksa ben kendimi ciddiyebilirim söylüyorum.
Tamam. <laughs> Evet.
Ciddi söylüyorum.
Deneyelim. Bipleyerek konuş.
Bipleyerek.
Sıçmayayım. Bu kadar yani.
Zaten oradaki önemli olan sıçtı abi.
Suç bip ne abi?
Tık tık kısmı değildi o.
Kim olduğunu söylemedi.
Sıç kısmıydı.
Suç bip dedi ya. <laughs> Evet.
Bip bip tık falan da var.
Aa, analizi yaptınız mı şimdi yani? Ben analiz olmuş
Evet.
Yaptık hocam.
vaziyette miyim yani?
Evet.
Arkadaşlar biz de 2 dakika ara biraz düşüneceğiz.
Aynen, ben de kendimi tanımak istiyorum yani.
Evreni biraz analiz edeceğiz.
Belki yanlış tanıyorum kendimi yani.
Tamam.
Evet arkadaşlar, 2 dakikalık düşünme süremizin sonunda Mithat'la ilk
Ana abi.
analizimize başlıyoruz.
Evet, analiz.
Söyleyemediğim şeyi yapacağız şimdi. Evet, buyurun.
Evet, aşkla alakalı gerçekten sevdiği zaman tam seven, maço bir erkek görüntüsü hissettim. Duruşunda, tavrında. Daha dominant, etkin ve kararları kendisi almayı seven bir arkadaşımıza benziyor.
Allah aşkına yani bunu hangi muhabbetimizden çıkardın ya?
Aşkla alakası. Duruşundan çıkardım.
Yani burada bu kadar muhabbet yaptın. Hangisinden bu tezi çıkardın yani?
Hocam bu <laughs> Alptekin olayından sonra ben bunu hissettim.
Alptekin'in yükselmesi.
Ha peki. Tamam.
Ondan sonracığıma. Neydi ötekiler? Hasret diyorum. <laughs> Hayat felsefesi, hasret felsefesi gibi oldu. Hayat felsefesi dediğim gibi başarmak, başarı, iyi şeyler yapmak, iz bırakmak o şekildedir. Gelecek hayalleri de prodüksiyon işleriyle uğraşan herkeste olduğu gibi mükemmel bir eser. Bu film olur, belgesel olur, artık hangisi senin tarzınsa mükemmel bir eser bırakmak.
Hadi toparladın hadi.
Hadi ufak bir toparlayalım.
Barıştık da.
<laughs>
<laughs> O 2 dakika içinde barıştık. Gözüme vurunca biz barışmak zorunda kaldık. <laughs> Evet.
Abicim ben şeyden başlıyorum. Gelecek hayallerinden başlıyorum. Gelecek hayallerinde tek bir şey var. Madem bir evlat sahibisin, çocuğuna iyi bir gelecek hazırlamak.
Her babanın vardır ama öyle bir şey. Ya o
Bak her evlat sahibi baba değildir.
Ya bir şey söyleyeceğim.
konuğumuza özel değil bu. Bu yorum konuğumuza özel değil diye
Bak şimdi.
Ya abicim bazı konuklarımız gelecek evlat sahibi, ben bunu söylemeyeceğim onlara.
düşünüyorum hocam. Anladım.
Ben gördüğüm bir şey bu.
Adam bakmış şimdi bak. Adam analiz etmiş, adam prof. Tamam mı? Bakmış yani şöyle tipime halime baktığıma bakmış.
Anladım.
Demiş bu adam görmüş, geçirmiş, yaşayacağını yaşamıştır. Çocuğu da var. Bu artık kendinden geçmiştir, çocuğunu düşünüyordur demiş. Adam sarraf kardeşim. Sarraf.
Ben de tayyar.
Ha yani.
3
Anladın mı? Senin de akıl fırın ekmek yemen lazım.
Yalnız burada benim söyleyeceğim şeyi de kendisi direkt söylemiş oldu. Hayat felsefenle alakalı. Yaşamışsın, görmüşsün, geçirmişsin, bir sürü şey biriktirmişsin. Bazı şeyleri artık eleğini elemişsin, asmışsın ve yaşamaya...
Ununu elemiş olmasın. Eleğini elemek biraz garip oldu.
Bazı şeyleri elemişsin, eleğini asmışsın. Eleğini elemişsin demedim.
Yok, elek
Eleğini elemişsin, eleğini elemişsin.
diyorum.
Asmadın mı?
Elek daha yerinde. Asmadık henüz.
Hangi elekten bahsettiğini bilmiyorum. Hayat felsefen artık kalıcı şeyler bırakmak. Yani her yapımcı bu sektörle uğraşan birilerinin düşündüğü şey gibi bir film olur. Sizler...
<laughs> Cümlesi cümlesine bak şimdi <laughs> hani şey yapar da çalınır da çalınır da abi, cümle cümle de çalınmaz ki ya yorum.
Hayır, kendi cümleleriyle başladı, senin cümlenle bitirdi.
Prodüksiyon işleriyle uğraşan herkeste olduğu gibi mükemmel bir eser, bu film olur, belgesel olur, artık hangisi senin tarzınsa mükemmel bir eser bırakmak.
Ya kardeşim benim aldığım not o.
Tamam da cümle cümle yapma bari, başka cümleler kur ya lütfen ya.
O zaman bir hayalin var yapmak, bir yapımcı olduğun için film gibi.
Gibi.
Saçma değil mi?
<laughs> Güzel.
Aşk hayatında abi mutlu, mesut, evlisin değil mi sen? <laughs>
Evliyim, eşimi de çok seviyorum.
Tamam.
Evliyim, eşimi de çok seviyorum. Beyan bu.
Evet, biz analizimizi bitirdik. Evren, ne diyorsun bizim analizlerimiz hakkında? Sence ikimiz de insan sarrafı mıyız yoksa birimiz sarraf mıyız?
Yani.
3 R mi?
Kesinlikle birini sarraf, öteki daha sar daha yani yavaş yavaş sar, yavaş yavaş.
Sar.
2 R'li mi 1 R'li mi? <laughs> Kalite ona göre artsın yani. Sarraf. 5 yıldız gibi, yani 5 R'li.
Aynen öyle.
Kaç R veriyorsun? R isteyelim ya bundan sonra.
Aynen, bundan
Sarraf.
Tamam, R istiyorum.
sonra R isteyin abi.
Tamam, R isteyelim.
Ben yani şu an 4 R hakkıyla verdim yani.
4 R, ben kaç R'yim?
<laughs> R'si sahaf.
<laughs> Saf oldu, saf.
Hadi tekrar edeyim sana.
Tek saraf.
Tek tek.
Saraf.
Saraf.
Evet.
Saraf, saraf.
Saraf.
Olur olur.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Evet.
Ama burası sarraf yani.
Ama var ya sarraf, böyle kallavi bir sarraf var orada, evet.
Bunu bil yani. Aynen öyle. Adam çözüyor.
Evet. Söyleyeceğiniz başka bir şey yok değil mi arkadaşlar?
Ben veda etmeden önce çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Vallahi çok eğlendim ben. Çok güzeldi.
İnşallah tekrar görüşürüz. Tekrar bir araya geliriz.
İnşallah.
İnşallah. Daha iyi analizler yapacağımız sorulara çekeriz ona göre.
İnşallah bir dahakine de ben sizi analiz ederim.
Olur.
Tamam.
Sıkıntı yok. Evet, bizi analiz etmek isteyenler olursa
Bekleriz.
Yani.
buyurabilirler, gelebilirler arkadaşlar.
Her zaman.
Bir programın daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz programların devamını istiyorsanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. <laughs>